Evet, Pro Soccer Online oyunumuzun adı. Yayıncının düzenlediği bir gene oyunlardan biri. Yani o onu oynuyordu. Bizi de davet ettiler, abonelerini, izleyicilerini. Biz de daveti icap ettik. Benden sık sık bahsedecekler. Bu tipi iyi örnek alın. Bunlar istatistiklerim zaten. Teneke Kafalar teşekkürden buradan tekrardan güzel bir oyun oldu. Sergiledik. Yorum içerisinde yorumları şey işte yorumlardan bazılarını kestirerek koydum. Diğerleri zaten videoda yorumlarda göreceğiniz. Zaten işaretledim. Burada görüyorsunuz zaten sağ tarafta. Ee, bunları işaretledim daha önceden. İşte gördüğünüz gibi orada zaten işaretlediğim yerlerde benim şeyler var. Ee, chatte bayağı haşır neşir olduk. En güldüğüm yorum buydu bu arada. Şimdi gelelim yorumculara.
Bravo takım.
Yani burada bakın.
Bana güven. Hadi be. Lan top geçmiyor adamlarda.
Hadi top nerede?
Yani hakikaten burada isyan seviyesine getirttirdik yani.
O bu ne ya abi? Hop.
Adamlar profesyonel olmuş oyunu ya.
üç yüz saatim var diyordu biri ya.
O üç yüz saat olan dediği
Kaç?
üç yüz.
kişi tutmacın benim arkadaşlar.
Maşallah.
Yalnız Panda zaten yazdıydım kendisine.
Sen de Berkay. Sağdayım, sağ dribbling.
Beni alın diye.
Aynen ya mimar ya bana bu şekilde de açıklayalım ya. İçteyim mimar, çevirirsen.
Ben de içteyim. Yakınım yani.
Bitiyor ya. Harita büyük ya. Bayağı. Harita.
Ee, koşarak gidecek.
Neredeyim Suat?
Benim solum oluyor ha.
Duvar çalımı attı bana.
Burada bir güzel bir duvar çalımı attım yayıncının kendisine.
Çok güzel.
Ya tabii maçın
<laughs>
Bravo
tamamını videosu
Ona bile
mimar boş, mimar boş.
izleyebilirsiniz. Hep yendik yedi bir, sekiz bir, beş iki, kimi zaman üç iki.
Çok güzel. İşte boşum.
Zaten YouTube'a üç iki olan atmış.
Bu elden sonra bilmeyen arkadaşlara da oynuyor. Bilmeyen de bizim seviyemiz.
Biz onlara fazla geldik bilmeyen.
Son on saniye.
Tabii yeni başlayanlar için zor bu oyun hakikaten ama
Bunların isimlerini aldık bunu. <laughs>
Bunları bunları banlıyoruz arkadaş.
alıştıktan sonra kolaylaşıyor. Zevk almaya
Yolla
Daha böyle
başlıyorsunuz.
Suat.
arka... <laughs> Berkay geliyor.
Yolla.
Evet evet bu el iyiyiz ya. Bu el sıkıntı yok.
İzliyor musun golü?
Bir, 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 bir gol
Golü izliyor musun?
Evet evet.
daha atarız. At at at.
<laughs> Gene uzaklaştırdım.
Hadi be.
Ah be. Vur yapıştır sık.
Bu direkt.
Yani alıştık artık uzaklaştırmalara falan olaylara.
Çok güzel. Ah be.
Olmadı.
Şey şey lazım ya. Ee, paslaşma. Paslaşma. Bu diğer böyle halı sahalarda gibi kaleciye ödetmiyorlar ya.
Evet işte burası en epik olaylardan biri burada. Ee, bizden sonra iki üç maç ara verdiler.
<laughs>
Yani başka takımlarla oynadılar. Biz çıktıydık hani saygı olsun diye.
Jax kaleye geçelim diyor isterseniz ama.
Daha sonrasında eski oyunculardan birinin gelmesini istediler.
Kerem, Kerem gelmiyorsa olabilir.
Çünkü kimse gelmedi.
J X üç yüz saat olan mı?
Ve eski oyunculardan da ben gelince olaylar, e,
O pandaydı bana yazan.
Ha, tamam.
yayıncının verdiği tepkilere bakıyoruz şimdi.
J X tamam o zaman. J X dursun ya.
Ne?
Hemen bir L M arıyoruz rakip takıma.
Ya tabii oynadığım için geçen maçlarda benim gördüğüm için performansı benim gelince biraz tepkileri güzel oldu. Ve sol tarafta e, güzel chatte yorumlar aktı.
Belki bu top falsolu mu geliyor sana?
Onu da bakarsanız.
Yok.
Şu.
Aa.
Nasıl ya? Bana falsolu ya.
Tamam, gelen yok herhalde. Eski oynayan arkadaşlarımızdan birisi gelebilir.
İşte burada.
L M'ye.
Uy.
<laughs>
Arda gel. Gel. Yalnız Panda geldi ya Allah.
Evet, üzüntüler.
Ay, onu üç yüz saate.
Ama üç yüz saat olmayan birisi. <laughs> Aynen. Ya.
Panda.
Bak şöyle yapalım. Şimdi Panda'nın galeciliği de iyidir. Galeye geçsin diyeceğim de.
Bu arada hiç iyi değildi galeciliği mi? İyi ki galeye geçmemişiz yani. Galeye geçsek Allah bilir ne olacaktı. Evet, çok mu kötüydü? Hayır ama
İbrahim aleykümselam.
Burada tabii Suat.
Hoş geldin. Hoş geldin bakayım. O zaman şöyle yapıyoruz. Bak şöyle yapıyoruz. Oyunu dengelemek için. Jax izleye geç kardeşim. Ben sizin kaleye geçiyorum rakip takımın. Kaleci oynamamı isteyenler de var çünkü.
Evet, şurada görüyorsunuz yorumlarda zaten.
Rakibin kalesine ben geçerek dengeliyim.
Ya.
Galiba yendik şu an.
Pandayı banlayalım. Panda iyidir be.
<laughs> Ha, ne oldu lan? üç tur yeniyor size.
<laughs> Nasıl sattı hemen adamları.
<laughs> Bu kadar hızlı satış.
Pandaldo nedir ya?
Tamam
Cristiano
<laughs>
J J.
Pandaldo.
Çek bakayım çek. Ben de fena değilim kalede ha.
Abi J X de bizim kaleye geçti tamam.
Aa, bir dakika önce bana pas atıyordu.
İşte görüyorsunuz pozisyon gelmiyor Suat'a.
Tutmaç sen de içeri.
Aç şunu.
Biz defanstayız.
Vay çok yavaş.
Soldayım zaten, görüyorsunuz beni.
Sağından asıp solundan geçerek pas
Şuna bakar
Bizim
attı.
mısınız? Beyaz kafa.
bizim rakibimiz olmak nasıl bir şeymiş onu hissediyorum ya.
Oy.
Rakip kaleci olmak çok kolaymış.
Hep bu arada asistler, goller yarısı benden zaten.
Hiç izliyor uzaktan ne güzel.
Defanstan top atıyorum. Onlar atıyor.
<laughs> Şut gelmedi ya.
Sen bizim kaleye gelseydin Suat.
Değişelim mi belki?
Canı sıkıldı kalede.
Ben değilim ki Erdem.
<laughs>
Her kalecinin hayalidir bizim gibi defans.
Allah. Çok iyi. Baksana kademede bile offside'ı bile düşünüyor bizim takım. Bak çizgisel hareket ediyorlar.
Yani bunu da değindi zaten. Biz çoğu zaman arkadaş var. Onunla oynadığım zaman da bu şekilde oynuyoruz.
Hmm. Çok güzel.
Gel Berkay.
<laughs> Voleybolda bloğa kalkıyor gibi topa zıpladık.
Burada güzel bir gol attım. Normalde klasik attığım gollerdir bunlar.
İşte bu be, işte bu be.
Ya ama ya.
Hangi tuş zıplıyor sende?
Ben sağ klik space yapıyorum ama onu nasıl yaptık anlamadım ya.
Hayır hayır. Havaya ka- zıplama direkt.
Çok güzel bir golle çıktı.
Onu nasıl yaptım bilmiyorum Berkay.
Biraz alıştık yani bu tür gollere yani biz yani.
Yine ha sağ tık space.
Bizim işimiz bu goller diyebiliriz yani.
Alt galiba.
Bazen yapıyor ha. Ha ileri basarak yapıyorsun Berkay W'ya.
Ne?
Can sıkıntısından ne yapacağını şaşırıyor burada.
W'ye basarak zıplıyorsun space.
Ha, okey.
Hop, bloğa bakın.
Tamam.
Ah be. Gelseydi var ya.
Burada kaleci çıktı bu bloktan sonra.
Aa kale gitti.
Kale. Kale.
Tamam güzel.
Şimdi kaleci oldu Suat.
Sık toprak.
Baktı oyunda bir şey yapamıyor.
Gol.
Burada çok güzel bir ara pas attım
Suat sana bıraktım
Tamam ben de.
ama
bilerek.
Defansı da iyi ya adam.
değerlendiremediler.
Kaçırmıyor topları.
Bak riskli ama kendinden emin hareketler gördünüz mü?
Topraktan da bir övgü var orada hafiften.
Öyle öyle. Herkes böyle oynasa yenmiştik.
Görüyorsunuz gelen topu <laughs> pas atıyorum.
<laughs> Ya bu oradan vuracak benim yedimi biliyor bak.
Bakın bu pası da değerlendiremedi. Güzel şut ama değerlendiremedi.
<laughs> Ne güzel zıplamaydı.
<laughs> Gerçi bulduğu yerden şut at.
İşte burada bakın çok güzel bir bakın.
Korkudan geri geri geldim böyle.
<laughs>
Hop.
Oy Suat.
Gökkuşağı çalımı yedim.
Gökkuşağı çalımı Suat'a.
Aa yalnız panda gelmiş rakibe. Bu az önce de mi vardı?
Hep vardı.
Evet, gene benim oğlum fark ettik.
Ha, tamam
Çok fena
Vardı zaten.
tamam tamam devam
oynuyor.
Hep orada dedim Hamza.
devam.
At at.
Hmm. Adam varken töpe geçmiyor ya.
İçte boşum mimar. Geri sana verdim.
Bir kademe daha.
Ah be, yetişemedim.
Adam ya işte defansları biliyor ya. Hemen geri çekiliyor. Benim önümü kapatıyor.
Tabii tabii teşekkür ederiz. Yani hakikaten skorlara bakın o yayındakini.
Oy çok iyi.
Al.
İnanılmaz yani.
Al.
Hmm.
Bakın burada <laughs> kafası.
<laughs>
Sol taraftaki chat'e bakın şimdi arkadaşlar.
Sabaha kadar bunu oynayacağız sabah.
<laughs> Nasrettin Hoca
Yenene kadar devam.
<laughs> Diyene kadar.
versus ben. Kahkahalar atıldı. <laughs> Nasrettin Hoca benzetmesi geldi.
Aynen öyle. Bravo Toprak.
Nasrettin Racon. <laughs> Nasrettin Hoca mı o?
Sen de mimar bitirdin onu. Şu ortadaki bekleyen adam var ya, onun önüne koşmayı oynayalım.
Yaşlı dede gibiyiz ya hakikaten.
Kötü oynayışımız oldu.
Sahaya maya çalıyor hocam.
Onu alabilirdik ya.
Nasıl yerden vuruyor lan?
Eskiden bu topları alıyordu ha kaleci.
Uçarak takla attım o asistten sonra.
Şey, kaleciliğin mekaniğini e, zorlaştırmışlar ve bence daha keyifli hale gelmiş Berkay.
Dibinden geçmesine rağmen almıyor. Bence de. Diğeri direkt alıyor.
Baya baya zorlaştırmışlar. Keyifli de olmuş.
Sola koş, açtım açacağım direkt.
Tamam.
Yok.
Ya.
Panda çok fena defans yapıyor ya.
Evet evet.
Yani.
Ya biz ileride o yüzden de pozisyon bulamıyoruz. Çok iyi kapatıyor.
Aynen.
Burada da blok yapıyorum o sözlerin üstüne.
Geldim. Bak şey de öyle.
Bak alamıyorum ya.
Giray da öyle bak. Mesela ben yaklaşıyorum, o da yaklaşıyor.
Bakın burada da bir blok.
Bak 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 biz beni tutuyor, görüyor musunuz?
Andaya bak.
Güzel maç.
Çok güzel.